Merhabalar, Evilla Gayrimenkul'den Burak Kol ben. Bugün ATAKUM Mimar Sinan'da bulunan e, dört artı bir iç tadilat yapılmış bir dairemizin çekimini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi holü çok geniş. Hemen sağda mutfağı görüyorsunuz. Burada güzel sıfır bir mutfağı var. İkinci kat, binamızda asansör yok. Hemen tramvayın bir üst sokağında. Dairemizin iki balkonu var. Bu ön balkonu, birinci balkon. Mutfağı görüyorsunuz. Devam ettiğimizde hemen yanında bir tane çocuk odası. Hemen burada bir salon görüyorsunuz. Geniş bir salonu var. Bu salondan da biraz önce mutfakta gördüğümüz balkona çıkıyor. Holünü bir daha göstereyim şöyle. Hemen karşıda bir çocuk odası daha. Gördüğünüz gibi hemen yanında bir çocuk odası daha. Buradan arka balkona çıkıyor. Bu arka balkon daha büyük, daha geniş. Tramvayın bir üst sokağında bulunuyor binamız. İkinci kat, ara kat. Dediğim gibi asansörümüz yok. Temiz kullanılmış bir bina. Daire temiz. Hemen karşıda lavabo ve tuvaletleri, tuvaleti göstereyim. Bu alaturka tuvalet. Bu da banyosu. Geniş de bir banyosu var. Ve son odayı göstereceğim. Bu da yatak odası. Yatak odası da gayet geniş ve kullanışlı. Bu dairemizle alakalı daha detaylı bilgi almak ve dairemizi görmek için Evilla Gayrimenkul arayabilirsiniz. Teşekkürler.